Kanalıma hoş geldiniz. Yıllardır bu girişi yapmak istiyorum. Sonunda elime bu fırsat geçti ve bunu asla kaçırmaya niyetim yok. Ben Rüzgar Viento Demirci. Bu kanala gelmenizin sebebi yarı İspanyol yarı Türk olmak başlıydı galiba. Neyse, bu, bu kanala geldiniz çünkü ben kimim? Önce ondan başlayayım. Adım niye Rüzgar? İlk önce onun tatlı ve romantik hikayesi olan bin dokuz yüz doksan yedi yılında İspanya'nın Ciudad Real diye bir şehrinde İspanyolların bile nerede olduğunu bilmediği. Şimdi nereden başlayayım? doksan yedi, ha, doğduğum andan başlamak ben. Nereden başlayayım? Doğduğum andan başlayacağım. Yılının bir soğuk bir gününde. Okey, doğduğum andan başlıyorum. Hazır mısınız? doksan yedi yılında doksan yedilik bir yer, çok küçük bir yer. Çok küçük bir yer. altı yaşıma kadar orada yaşadım. Ee, bu annemle babamın ayrılması sonucu İzmir'e geçtik. Nerede düştün ya? Bu da çok güçsüz bir şey ya. Bomba gibiyimdir. Okudum. Öncelikle buna gelelim. Bu kanalı neden açıyorum? Çünkü e, ama dedim en büyük özelliğim ne? Yarı İspanyol yarı Türk olmam. E, dedim yani bir kanal kurayım bari, belki reklam falan alırım. E, insanlara ışık olmak istedim açıkçası. İspanyolca öğretimlerine yardımcı olmak desem yalan olur. Hayır, hiç bok olamayacaktım. E, ben de ne yapayım, YouTube kanalı kurayım dedim. Diğer hiç bok olamayacak gibi insanların yaptığı gibi. E, satacağım bir şey var dedim. Yani satar. İspanyolluk satıyor. Çok işime yaradı.